Uredm.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim 3. bu bölümü çekme. Minecraft'ın 3. bölümü ve ben bu bölümü 3. kez çekiyorum çünkü önceden mikrofonum kapalı kaldı falan, başka sıkıntılar çıktı. O yüzden 3. kere çekiyorum arkadaşlar. Örs yapımını göstereceğim ve şu tarlayı yaptım, ev falan göstereceğim. Şu köyde de köyler gitti. Şurada ben bir tane köy buldum. Çöl köyü, ona gideceğiz. Oradan da bayağı bir ilerleyeceğiz. Orada samanlar falan vardı başka bir köyde. Onları alıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ben size göstereyim ilk önce. Ben yaptım örsü ama ilk yapışımda.
Uredm.
İlk önce 31 tane demirimiz olacak ve 3 tane demir blok oluşturacaksınız. Bu da şöyle oluyor. Ben öncekinden yaptığımdan dolayı 10 tane kaldı. Şundan 3 tane yapıyorsunuz şu şekilde arkadaşlar. Ve 4 tane demir kalıyor. O demirlerle de göstereceğim. Geliyorsunuz.
Uredm.
Geliyorsunuz şurada blokları 3 tane bloğu böyle en üstte koyuyorsunuz sırasıyla. Altına da şöyle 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 şunları koyduğunuzda üstte de 3 blok olunca da örs oluyor. Şöyle örs gösterelim. Ben şu an solungaç basacağım kaskıma.
Uredm.
Daha uzun nefes alabilmek için.
Onarm ve Adlandrama Kutuya Duzinal.
Getiriyorum. Solungaç büyüsünü buraya koyuyorum. Kaskımı almadım.
Uredm.
Alayım şöyle.
Onarm ve Adlandrama Kutuya Duzinal.
Evet. Kask sola koyuyorum.
Onarm ve Adlandrama Kutuya Duzinal, Demir Cask.
Solungaç büyüsünü sağa koyuyoruz ve kaskımız artık solungaç 1 oluyor ve 2 tane seviyemizi almak istiyor. Ben bu kaskın alayım da değiştirmek istiyorum.
Onarm ve, Onarm ve Adlandrama Kutuya Duzinal.
3 alıyor zaman. Şöyle kanalın ismini koyalım.
Onarm ve Adlandrama Kutu, Onarm ve Adlandrama Kutu, Onarm ve Adlandrama Kutuya Duzinal, Oyun Hain.
Evet.
Onarm ve Adlandrama Kutuya Duzinal.
Aldım şu an. Bir de oyunun sesini neden açmıyorum? Çünkü bir tane saçma ses geliyor. Ondan hemen yatalım, sabah olsun.
Sobit Kutuya Duzinal.
Şuradan kaskımızı giydik.
Genis Sand K.
Demirlerimizi bırakalım. Şöyle bir sürü şey toplamıştım. Yemeklere baksanıza arkadaşlar.
Genis Sand K.
Dünya kadar buğdayımız var.
Genis Sand K.
Evet, mavi.
Şimdi tarlayı da sürelim. Hepsi olmuş. Çoğu olmuş sürelim. Evet arkadaşlar, ben buraya tarla yaptım ama creeper patladı arkada. Şöyle. Yani Minecraft'a yeni başladıysanız tarla yapmaya başlarım derim ben size de. Çünkü çok fazla veriyor. Mesela bir tane buğday ektiniz mi onu sürdükten sonra iki tane veriyor. Böyle böyle büyütebiliyorsunuz. Ben tabii farklı köylere gidip oradan da aldığım için kısa sürede bu kadar oldu. Şimdi eyvah, burayı yine mi Creeper patlattı ya?
Uredm.
Creeper olmasa oyunda var ya. Oldu. Çitler de mi bitti ya?
Uredm.
Hemen şöyle demir çapayı alalım. Video dışında çok fazla demir madeni de buldum ben. Kömür falan. İnşallah bir daha creeper falan patlamaz. Ben şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Çitlerle etraf kapatıp iç bölgeye komple meşaleler koyup canavarların spamlanmasına izin vermemeyi düşünüyorum. Öyle bir şey yapsam mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü çok iyi olur.
Uredm.
Baksanıza arkadaşlar ne kadar spamlandı ya. Tarlanızı kısa sürede çok büyük yapabilirsiniz.
Bu tüccardan ben size diyeyim bir şey almayın. Yani böyle çok saçma bir şeyler almayın. Çünkü hiç düzgün bir şey satmıyor. Hatta gelin göstereyim.
Sir Tukar.
Yani siz sarı boyayı zaten papatyaları toplayarak da yapabilirsiniz çok kısa sürede.
Tisu. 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 Tisu.
Böyle turuncu lale.
Tisu.
Ama bilmiyorum ama neyse yapmayın. Tavsiyemdir. Üstümüzdekilerin fazlasını bırakalım. Sonra hemen geçelim. O bulduğum köyü göstermeye.
Genis Sand K.
Yani video dışında bunları da düzenledim. Şu blokları video dışında yeniden önlerine koyarım. Şimdi uzamasın diye fazla yapmıyorum.
Genis Sand K.
Şöyle 64 kişi alalım. Yayımızı da alalım.
Genis Sand K.
Hiç kullanmadım ben bu yayı da.
U Red M.
Bir kılıç daha yapalım.
Genis Sand K.
Garanti yaptım şimdi çünkü çok fazla zombi var.
Genis Sand K. Genis Sand K. FRN. U Red M.
Ve gittim bazı köylerden duman fırını falan aldım. Duman fırını ne işe yarıyor bilmiyorum ama maden fırını biliyorum. Çok hızlı da yapıyor yani. Demiri falan yapıyor çok hızlı. Şurada ikisi de.
Duman FRN.
Duman fırını bunu bilmiyorum.
Maiden FRN.
Burası daha çok iyiymiş. Hemen gidelim arkadaşlar gösterdiğim köye. Ben geldim, odun ihtiyacımız vardı. Tam burada o ağaç falan vardı arkadaşlar, kestim. Şurada bakın.
U Red M.
Bakın arkadaşlar şurada ev var. Onu gördüm. Evin arasında falan. Oraya gittim. Birkaç oyun içindeki gün sonra. Şöyle CTRL'ye basıp hızlı da koşabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu üçüncü kez çekiyorum. Desteklerinizi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şurada köylüler de fazla bir şey satmıyor. Herhalde çöl köylüleri böyle yani. Zırh falan, büyük zırh falan satmıyorlar. Köpek alıyorlar. Yok bunlar yani bizim tarlamız var, buna gerek yok almamıza. Şurada koyun var. Ve doku tezgahı var. Ben bunu da bilmiyorum.
Dokuma Tezga.
Nedir acaba? Bakın.
Ve burada bir köy var. Ben buranın hepsini lootladım. Madenle de girdim. Şuralarda madenler var. Zaten birazdan girip bakacağız. Bizim evin orada bir tane daha maden yapacağız. Kendi madenimiz. Evet arkadaşlar, maalesef çok donuyor bilgisayar. Laptop. Geri dönüyor. Evet arkadaşlar, tekrardan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani bu videoyu çekmem biraz zor oldu. Örs yapımını falan öğrendim. Bir üçüncü defa çektim. Bir de creeper'lar falan hep tarlayı patlatıyor. O sıkıntı oluyor bayağı. Bak, korkuyorum evi patlatmasınlar da. Tarla geliyor. Bunlar hala gitmedi. İşte arkadaşlar eğer yapmayı da öğrendiğimde, yani yapılabildiğinde yapacağım. Ne yapacağız ki? Ne yapacağız ki ya? Ha, maden. Madene gireceğiz. Evimiz var mı?
Uredem.
Tamam. Böyle balkonlarımızı koyalım. Yapalım. Takıldım. Arkadaşlar ben derin bir maden kazdım. Hatta yerin en altına kadar gittim. Ama hiçbir elmas bile bulamadım. Lavlar falan geçtim. Hiç bulamıyorum. Çok zor bir şey. Yani şu ağacın dibine kazalım.
Oyunun sesini kesmemin, kısmamın nedeni de şudur. Farklı bir ses geliyor. Kendisi çok sinir bozucu bir ses. O yüzden kapattım yani. O yüzden oyunun sesi gelmiyor. Biz meşale unuttuk ya.
Uredm.
Meşale alalım hemen tekrar dönelim. Sonra uyuyalım da götürelim. Çok sıkıntı şu tarla var ya. Keşke bunu sola yapsaydım da daha rahat geçmek olurdu ya. Şurayı dönmek zorundayım ya da orayı kırıp arkasından dolaşmak zorundayım yani.
Balan Nuktas Ayarland. Balan Nuktas Ayarland. Sobit Kutuya Duzanal.
Uyuyalım. Meşale.
Genis Sand K.
Bir meşale var. Hemen yapalım ya meşale.
Uredm.
24 tane buraya koyup 64 koyalım. Bayağı bir meşalemiz oldu artık, yeter.
Uredm.
Sonra böyle diğer elimizi alıp gidelim. Ne yaptım değmedi ya.
Oyun Nisan Alchalisamini Yap.
Ama geliyorum. Aha. Geldi.
Evet. Evet. Merdiven kaza kaza iniyorum çünkü çıkışımız daha kolay olsun. Eşyayı koyalım. Arkadaşlar bu bayağı uzun olacak. Zaten videonun 16. dakikasına girmişiz. Evet, şöyle şunları kırıp eve gidelim.
Uredm. Uredm.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Videomuzu izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Uredm.
Görüşürüz.